Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Temmuz Cumartesi ABD Saratoga Hipodromu'nda 9 koşuluk bir program var yine. Birinci koşu 20.05'te bir maiden koşuyla başlıyor. İlk iki koşu maiden. İki yaşlı İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte start alacak. Koşuda 6 isim start alıyor. İçlerinden bir tek 3 numaralı Tatum bir kez start almış. Diğerleri ilk kez start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 105 bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. Burada Hard Spoon yavrusu 6 numaralı Bourbon Resolve, Dylan Davis'te ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 2 numaralı Swiss Guard American Paroa yavrusu Ricardo Santana Jr. ile start alacak ve kariyerinin tek startında 9 metre kum pistte burun farkıyla ikinci olan 3 numaralı Tatum yeterli gibi gözüküyor. Bu maiden koşular çok zor koşular arkadaşlar. İlk yarışları olduğu için çoğunun burada mümkün mertebe fazla isme yer vermeniz gerekir. Ben elimden geldiğince yurt dışı otoritelerin seçimlerini de göz önünde bulundurarak size tavsiyelerde bulunmaya çalışıyorum. İkinci koşu yine bir maiden koşu. İki yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda bu koşuda üst grup bir maiden koşu. 105 bin dolar toplam ikramiyeli. 6 numaralı S. Magnifico Flavien Prat ile start alacak olan bir Kitten Joe yavrusu. Chad Brown'un antren ettiği bir isim. Todd Pletcher'ın antren ettiği 7 numaralı Monte Pulciano, Irad Ortiz Jr.'la yer verdiğim Not This Time yavrusu. 8 numaralı Tekkan Prince, Luis Saez'le start alıyor. 90 binlik kariyerin ilk startındaki maiden koşuda 1200 metre çim pistte bir üçüncülüğü var. Bir numaralı American Guest, Candy Wright yavrusu, Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim ve son olarak 4 numaralı American Hustle, Dylan Davis'le şans verdiğim bir Amerikan Paroa yavrusu. Üçüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya baktığımızda koşu 70 bin dolarlık bir şartlı koşu. Burada da 3 isme yer vereceğiz. 8 numaralı Endowed, Irad Ortiz Jr.'la start alacak olan bir isim. Bu sene ilk startında, bir önceki startı, bu seneki ilk startı 5 Haziran'da 1600 metre kum pistteki 40 binlik maiden satış koşusunu yaklaşık 5 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.39.21 ile son startında da 1700 metre kum pistte ikinci oluyor 50 binlik şartlı koşuda. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün 8 numaralı Endowed.
9 numaralı Wolf County, Julien Leparoux'la şans verdiğim diğer bir isim. 1900 metre kum pistte 24 Haziran'da üst grup 1 120 binlik maiden koşuyu 1,5 boy farkla aynı jokey ile kazanıyor. Bir de 6 numaralı Luis Saez'le start alacak olan 6 numaralı Southern Passage bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu yine bir maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pisti start alacak. Koşuda 12 isim start alacak gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu 40 bin dolarlık bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi 52 bin dolar olan. Burada 8 numaralı Devili var. Michael Maker antrenesindeki bir isim. Bu seneki son 6 startında 4 tane üçüncülüğü, bir de ikinciliği var. 100 bin ve 90 binlik koşularda 22 Nisan ve 27 Mayıs'taki koşuları oldukça üst grup koşular. Bu koşularda üçüncülükler elde etmiş. 1 ve 2 önceki startında. Dolayısıyla bu koşuda da Maiden Claiming at 40 binlik koşuydu yanılmıyorsam. Bu koşuya biraz ağır kalacaktır. Dolayısıyla favori çıkacaktır. Büyük bir ihtimalle risk alınarak tek atılabilir. Ben yanına 4 numaralı Travise'yi de eklemenizi önereceğim. Ricardo Santana Jr. ile start alacak olan, o da 23 Nisan'da 1100 metre çim pistte 100 binlik bir maiden koştu. Üçüncülüğü var. Maiden 4 numaralı Travise'nin. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 45 bin dolarlık bir şart satış koşusu. 9 numaralı Big Engine ile başlayacağız. Jose Gomez ile start alacak olan. 1300 metre kum pistte 45 binlik şart satış koşusunda ikinciliği var son startında aynı jokeyle. 5 numaralı Bronx Bomber, Big Engine'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Linda Rice'ın antren ettiği 5 numaralı Bronx Bomber. 4 numaralı Amundsen, Manuel Franco ile start alıyor. O da Bronx Bomber'ın ikinci olduğu bir önceki startında hemen arkasında üçüncü olmuş bir isim. Manuel Franco ile start alıyor. 4 numaralı Amundsen. 1 numaralı Bank on She, Kendrick Carmouche'la start alıyor. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelmiş. 12 Şubat'ta 1200 metre kum pistte kazandığı bir listed koşu var 1.09.61 ile. 1 numaralı Bank on She'nin. 3 numaralı Hot Rod Rumble, Tyler Gaffalione ile start alıyor. 1200 metre kum pistteki son iki startındaki maiden ve 72 binlik şartlı koşuları burun ve yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. 1.13.64, 1.11.30 dereceleriyle.
2 numaralı Flying Emperor Emanuel de Diego ile start alıyor. O da bu seneki son 3 startında 2 birinciliği var. 10 Mayıs'ta 1000 metre kum pistte 24 binlik bir şartlı koşuyu ilk yaklaşık 2 boy farkla kazanıyor. Daha sonra bir önceki startında da 1200 metre kum pistteki bir Black Type koşuyu 1.10.36 ile kazanıyor. Son startında da 26 binlik bir şartlı koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Favori olduğu koşu. Son olarak da 6 numaralı Quick Flash Dylan Davis'le bu koşuda şans verdim. Son isim 1200 metre kum pistteki son startındaki 80 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. 6 numaralı Quick Flash. 6. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir şartlı koşu. 1 numaralı Marvelous Mouth ve 13 numaralı Baby Man Eküri. Koşuya baktığımızda koşu 115 bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. Burada koşu kuma alınırsa ve koşudan çıkan at olursa start alma şansı bulacak olan Baby Man ile ekürü olan 1 numaralı Marvelous Mouth. İlk yer vermek istediğim isim. Favori olduğu son startında 1800 metre çim pistteki 45 binlik şartlı satış koşusunu 3,5 boy farkla aynı jokeyle kazanmış bir isim. Daha sonra 9 numaralı Ensemble Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. İngiltere'den geldikten sonra Amerika'daki ilk startında 1600 metre çim pistte bir üçüncülüğü var. 5 numaralı <clears throat> Blissful Luis Saez'de start alıyor. Geçen sene 100 binlik bir maiden koşuyu 1700 metre çim pistte kazanıyor. Bu sene 22 Haziran'da 1600 metre çim pistte bir black type koşuda iki boydan az bir farkla dördüncülüğü var. Favori olduğu koşu. 6 numaralı Wicked Grove Flavien Prat'la start alıyor. O da 26 Şubat'ta bir önceki startını 1800 metre çim pistte 16 binlik koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanan bir isim. 3 numaralı Finest Work Joel Rosario ile start alıyor. 1400 metre çim pistteki 45 binlik şartlı satış koşusunu kazanıyor. 24 Haziran'daki son startında 1.21.60'la. Son olarak 10 numaralı Dream of Change Manuel Franco ile bu koşuda yer verdiğim son isim 1700 metre çim pistte ikinciliği var. Baş farkıyla 57 binlik şartlı koşuda favori olduğu son startında. 7. koşu bir maiden koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte start alacak. Koşuda 13 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 88 binlik üst 88 bin dolar toplam ikramiyeli üst gruba yakın bir maiden koşu. 4 numaralı Feeders Road, Linda Rice'ın antren ettiği bir isim. Jose Lezcano ile start alacak.
1400 metre çim pistteki son startında dördüncü olmuş. Ancak protesto itirazı sonucunda üçüncülüğe alınmış bir isim. Daha sonra 2 numaralı Hey Mac It's Jack, Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. O da Feeders Road'un diskalifiye, daha doğrusu üçüncülüğe alındığı koşuda ikinci bitiriyor koşuyu. Ancak o da dördüncülüğe atılıyor. 2 numaralı Hey Mac It's Jack. 1 numaralı Built to Last son startında üçüncülüğü var. Fathers Road'un arkasında yarım boy farkla aynı koşuda. Feathers Road'un arkasında üçüncülüğü var. Javier Castellano ile start alacak. Ve son olarak 5 numaralı Mr. Chairman Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim bir Into Mischief yavrusu. 1200 metre çim pistteki kariyerin tek startında favori olduğu startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Geldik 8. koşuya. Bir grup 1 koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak Alfred Van Build Handicap koşusu. Burada da arkadaşlar 4 numaralı Jackie's Warrior'ı tek olarak önereceğim. Jackie's Warrior kariyerinin 15 startında 11 birinciliği, 1 ikinciliği, bir de üçüncülüğü var. Güzel bir performans sergilemiş. Son startında bir grup 2 koşuyu kazanıyor. Ondan önce bir grup 1 koşu, ondan önce de bir grup 3 koşuyu kazanıyor son 3 startında. Koşu 350 bin dolarlık bir grup 1 koşu. Jackie's Warrior'ın koşuları 1300 metre kum pistteki son startında bir grup 2 koşuyu 5 boy farklı aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu koşu. Son 5 startının tamamı favori olduğu koşular. Ondan önce Churchill Downs'ta 7 Mayıs'ta 1400 metrede bir grup 1 koşuyu yine aynı jokeyle 4 boy farkla kazanıyor. Ondan önce de 16 Nisan'da bir grup 3 koşuyu yaklaşık bir boy farkla gene Joel Rosario ile kazanan bir isim. Bu koşuda grubun diğer isimleri arasında öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum 4 numaralı Jackie's Warrior'ı. Son koşu Jim Dandy Stakes koşusu. Grup 2 koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1800 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda burada da 3 isim önereceğiz. 600 bin dolarlık bir stakes koşu, grup 2 koşu toplam ikramiyesi. 4 numaralı Early Voting, Jose Ortiz ile start alacak olan bir Gun Runner yavrusu Chad Brown antrenesindeki bir isim. Kariyerindeki 4 startından 3'ünü kazanmış. Tamamı kum pistte 1600'deki maiden'i 1.38.41 ile kazanmış. Daha sonra kariyerin ikinci startı bu sene 5 Şubat'ta 1800 metre kum pistteki grup 3 koşuyu 1.55.90'la kazanıyor. Daha sonra önceki startı 9 Nisan'da 1800 metre kum pistte grup 2 koşuda ikinciliği var. Son startında da Preakness Stakes grup 1 koşuyu kazandı. 1900 metre kum pistte 1.54.54 ile.
Aynı yarışta ikinci olan Epicenter var. Early Voting'in kazandığı Preakness Stakes'te Early Voting'in hemen arkasında ikinciliği var Epicenter'ın. Bu sefer rövanşı almak isteyecektir Epicenter 4 numaralı Early Voting'ten. Yine Epicenter bir önceki startında da 2000 metre kum pistteki bir grup bir koşuda bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Daha onun öncesinde de iki tane grup bir koşu kazanmışlığı var. 1800 ve 1900 metre kum pistlerde. Epicenter'ın ikinci olduğu bir önceki startında üçüncü olan Zandon var. Bir de bu yarışta önereceğim son isim. Kentucky Derby'de üçüncü oluyor Epicenter'ın arkasında. Ondan önce de Bluegrass grup 1 koşuyu 1800 metre kum pistte 1.50.35 ile 2,5 boy farkla Flavien Prat ile kazanmış bir isim. Bugün de aynı jokeyle start alacak. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü koşulara ait seçimlerini de vereyim ekranda. Andy Serling ve Anthony Stable'ın yorumları ekranda gördüğünüz gibi Race 1, birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı, Race 4 ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı ve Race 9 ikinci altılı Ganyan'ın son ayağını oluşturuyor. Andy Serling ve Anthony Stable'ın yorumları ekranda görüldüğü gibi. Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde ilk koşu 6 numaralı Bourbon Resolve, 2 numaralı Swiss Guard ve 3 numaralı Tatum. İkinci koşu yine bir maiden koşu. 6 numaralı Ses Magnify, 7 numaralı Monte Pulciano, 8 numaralı Deccan Prince, 1 numaralı America's Guest ve 4 numaralı American Hustle. Üçüncü koşu 8 numaralı Endowed, 9 numaralı Wolf County ve 6 numaralı Southern Passage şans verdiğim isimler arasında. Dördüncü koşu 8 numaralı Devili. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Risk alınarak tek atılabilir. Eğer iki isimle geçecekseniz ilk altılı için tek bulamadığımdan böyle bir yola başvurdum. 4 numaralı Trevise'yi de öneriyorum yanına.
Beşinci koşu biraz zor bir koşu. 9 numaralı Big Engine, 5 numaralı Bronx Bumper, 4 numaralı Amundson, 1 numaralı Bank on She, 3 numaralı Hot Rod Rumble öne çıkan isimler. 2 numaralı Flying Emperor ve 6 numaralı Quick Flash'ta önerdiğim diğer isimler. İkinci altılı ganyan ikinci ayağı aynı zamanda. İkinci altılı ganyan üçüncü ayağı altıncı koşu. 1 numaralı Marvelous Mad, 13 numaralı Baby Man'le ekürü bildiğiniz gibi. 9 numaralı Ensemble, 5 numaralı Blissful, 6 numaralı Wicked Grove, 3 numaralı Finest Work ve 10 numaralı Dream of Change. 7. koşu 4 numaralı Feeders Road, 2 numaralı Hey Mac It's Jack, 1 numaralı Build to Last ve 5 numaralı Mr. Chairman. 5. koşu Jackie's Warrior tek olarak önerdiğim isim. Son ayakta da grup 2 bir koşu. 4 numaralı Early Voting, 2 numaralı Epicenter ve 5 numaralı Zandon önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Yarınki Saratoga yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.